Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, TC videoları yapıyorum. Yorum kısmına yazıyorsunuz. Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Göç, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Tarım ve Orman, böyle ayrı ayrı çekmemi istiyorsunuz benden. Ondan dolayı arkadaşlar ben de ayrı ayrı sizler için video hazırladım. Şimdi hepsini ayrı ayrı paylaşacağım arkadaşlar. İlk önce Milli Eğitim Bakanlığı'ndan başlamak istedim. Yazan adam paylaşmıştır. Ben de sizlere aktarıyorum. Biliyorsunuz ki TDY 16 Aralık'ta ödenecektir arkadaşlar. TDY ikramiyeden farklıdır. 13 günlük ödenir. Yılda 4 defa. Bu en son TDY, bu yılın son TDY'si. İlk Ocak'ta olacak bir tane daha TDY'miz arkadaşlar. 2023 yılının TDY'si. Onun tarihi belli değil. Resmi gazete yayımlanıyor arkadaşlar. Şimdi 16 Aralık'ta ilave TDY ne kadar ödenecek? Buna bakalım arkadaşlar. 294 YMY'si olanlar, günlük YMY'si 294.24 TL olan işçi arkadaşlarımızın 2344 TL vergili halidir arkadaşlar. Eğer ki vergi kesilirse 2344 TL, 294 TL YMY alan arkadaşlarımızın vergisiz hali ise 3251 TL TDY'si ödenecektir arkadaşlar. Bu vergili vergisiz sorarsanız yani arkadaşlar ya maaştan kesilecektir ya da TD'den kesilecektir. O ayki maaşınızda o ayki, yani mesela alacağınız maaş ayında TDY varsa bazı kurumlar toplu olarak maaştan kesiyor. Bazı kurumlar TD veya ikramiyeden kesiyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar kurumunuza bağlıdır. Bir de arkadaşlar günlük yevmiyesi 365 TL olan işçi arkadaşlarımızın vergi kesintili hali 2913 TL TD alacaklardır. Vergisiz hali ise 4040 TL TD'ye alacaklardır arkadaşlar. Sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.